Merhaba arkadaşlar, Mobilmen kanalına hoş geldiniz. Bu videoda sizlere rootsuz bir şekilde Wi-Fi şifrelerini bulmayı göstereceğim. Tam olarak kırma da denilebilir ama denmeyebilir. Ama benim hoşuma giden bir şey bu. Yani buldum bunu. Sizlerle de paylaşmak istedim. Umarım sizlerin de hoşuna gider. Kanalıma abone olup videoyu da beğenmeyi unutmayın. Hızlı bir şekilde ben anlatmaya devam edeyim. Google Play'e giriyorsunuz arkadaşlar. Burada mevcut olması da çok iyi. Wi-Fi Map yazıyorsunuz. Yazdıktan sonra bu gördüğünüz Wi-Fi'ye gireceksiniz. Bir simgesi çıksın yalnız. Aynen bu. Geri geleyim. Burada bir sürü var ama biz bunu indiriyoruz. Ben zaten indirdim. 10 milyon indirmesi var. Bakalım, çok kötü, bütün mahalle bize bağlanıyor. <laughs> Gel geçen hiç tanımadığım bak. Tam iyi güzel de en başta bize en yakın olanlar olsa falan filan bayağı var ki en başta bize en yakın olanlar zaten düzeltmişler galiba. Ben yükledikten sonra aç diyorum. Bize burada konumumuzu soracak. Siz girdikten sonra etkinleştir falan, yani bize katılın diyor ya burada. Sizin ekranda mavi bir şey olacak. Böyle değil de bu kısımda bize katılın gibi bir şey. Gördüğünüz gibi bayağı var, benim burada bayağı varmış. İşte oradan sizin etkinleştirmeniz için konumunuzun açmanız gerekiyor. Konumunuzu açtıktan sonra oradan etkinleştireceksiniz ve sizin olduğunuz mekanı bulacak. Bulduktan sonra da paylaşılan Wi-Fi'leri gösteriyor. Gördüğünüz gibi bir sürü Wi-Fi paylaşılmış. 10 milyon kullanıcısı var zaten dediğim gibi. Hemen alt kısma ineyim. Mesela şuradan göstereyim. Burgazspor Kulüp binası yazmışlar. 30 Ocak'ta yenilemişler. 5 gün önce koyulmuş. 8 Ağustos'ta, 29 Ocak'ta. Yani buradan bir sene önceki şey şifre değişmiş olabileceğinden dolayı buradaki yanındaki tarihlere de bakmanız bence önemli. Buradan bir sürü bir sürü zaten Wi-Fi'ler var. Bence çok iyi bir şey bu. Yani kullanılabilecek bir şey. Ben dışarıdayken de internetimi kullanmak istemezsem bunların yakında bir yere gidip internetimi açıp işimi hallettikten sonra oradan uzaklaşabilirim. Kullanmanızı tavsiye ediyorum. Başka özellikleri de var bunun. Mesela buradan filtre tarafının menzil içindekileri göster. Yakın zamanda bağlanılanları göster varmış. En hızlı mesela şuna tıklayalım yakın zamanda. Sibel Eczanesi 5 gün 8 Ağustos, 4 Eylül, 17 Ağustos, 9 Ağustos. Bunlar varmış. Bir başka yer onu da göstereceğim ama ben şu an şu filtreyi en üstteki menzilde içindekileri göstereyim. Sonra tara ağı var burada. Hız testimiz var. Şu an ben buna bağlayayım. Hız testimizi yapalım bakalım. Hız testi de bir özellik. Teste başla diyorum. Gizliliğin koruması falan bunlar bir baksın. İnternetimin hızı normalde bayağı kötü yani çok iyi değil. Bakalım burada nasıl gösteriyor. Şu an merak ettim, sizle birlikte de bunun testini yapmış olalım. <laughs> Gördüğünüz gibi internet o kadar kötü ki internet bağlantısını kontrol edin diyor. Tekrar dene diyelim. Burada internet bağlantısını onaylıyor ama internet bağlantısının hızını, pingini söyleyemedi daha demin. Evet. Ping 26. İndirme saniyede 9 MB. Düş düş daha düş düş. Nasıl 8? Allah Allah. İndirme, yükleme nasıl? Yükleme düşük olması lazım. <laughs> Yüklemek. Neyse, daha fazla kendimi gömmek istemiyorum. Buradan çıkıyorum. Evet, hız testini de gösterdim. Tara ağ var. Buradan Wi-Fi adı falan var. Ağ taranıyor falan yapabilirsiniz. Buradan da bakabilirsiniz.
Evet, gördüğünüz gibi giriyor. Hemen geri çıkayım ben. Burada arkadaşlar herhangi bir illegal bir şey yok. Neden yok? Çünkü insanlar girip kendileri mesela burada bize katılın diyor ya, kendi internetini paylaşıyorlar yani. Gidiyor bir de mesela Burgaz Spor Kulüp binası gitmiş birisi, onun adını koymuş, şifresini koymuş, yerleştirmiş buraya. Biz de gidip faydalanıyoruz. Yani herhangi bir illegal bir şey yok burada. Gidip de hackerlık yapıp da Wi-Fi şifresini kırmıyorsunuz yani. Bu yüzden güzel bir şey. Kendi belki kulüp binasındaki kişiler vermiştir bunu veya oradaki çalışanlar vermiştir. Olabilir bunlar. Bir güzel şey de arkadaşlar, bunların şifreleri yanlış olma ihtimali yok. Neden yok? Sibel Eczanesi'nin Wi-Fi'sine bağlanmadan şifresini söyleyemiyorsunuz. Şifresini yazamıyorsunuz. Yani ben bağlanmadan sallayayım şifresini diyemezsiniz. Bakın şifresi de buymuş. K büyük B G büyük Y R V W Y. Şifre buymuş. Bu bizim hemen üst tarafta 110 metre diyor zaten. Hemen yakınımda bunu kullanabilirim mesela. Bu şekilde bir uygulama arkadaşlar ama şöyle düşünebilirsiniz. Benim internetim yok. Dışarıda nasıl ben bu uygulamayı açacağım? Hemen internetinizin olduğu zaman da şu sağ tarafa tıklıyorsunuz ve Türkiye'yi yazan yerden indiriyorsunuz. İşte indir, kaydol şey kısmı var. Kaydolduktan sonra indirme işlemi yapılabiliyormuş. Kayıt da buradan olacaksınız. İndiriyorsunuz. İndirdikten sonra işleminiz tamam veya evden çıkmadan önce bunların hepsini teker teker Burgaz Spor mesela hemen çöz demiştim. J, K, J, V, K, J, J, K, J, K, J, K. Bunun SS'ini alırsınız. Sonradan da orada paylaşırsınız arkadaşlar. Kendi SS'ini aldıktan sonra da o binanın yanına gidince de giriş yaparsınız. Wi-Fi adları da alt kısımda, şifreleri de gözüküyor zaten. Videonun sonuna geldik. İnşallah umarım anlamışsınızdır. Anlamadıysanız videoyu tekrardan izlemenizi tavsiye ediyorum. Kanalıma abone olup videoyu beğenirsiniz. Çok sevinirim arkadaşlar. Web sitemde alt kısımda mevcut. Web siteme de bakarsanız, reklamları tıklarsanız bana destek olmuş olursunuz. Hepinizi seviyorum. Bu tür videoların gelmesini isterseniz yorumlarda da belirtebilirsiniz. İyi günler. Hoşça kalın.